Arkadaşlar hoş geldiniz. Chainsaw Man'i bitirdim. Evet. İlk 51 bölümü okuduktan sonra bir video çekmiştim. Neler düşündüğümü söylemiştim. Şimdi de Chainsaw Man'i tamamen bitirdikten sonra, daha doğrusu güncel olduktan sonra yeni bir video daha çekiyorum. Bu video öyle derin bir inceleme gibi olmayacak arkadaşlar. Chainsaw Man hakkında düşündüklerimi, neleri sevdiğimi, neleri sevmediğimi, genel bir fikrimi belirteceğim size. Tabii başlamadan önce şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Chainsaw Man okuduğum için çok memnunum. İyi ki okumuşum diyorum. İlk videoda da söylemiştim, birazcık ön yargımın olduğu bir seriydi. İlk 3-4 bölüm okuduktan sonra bu ön yargıya kavuşmuştum. Fakat o kısımlardaki şikayet ettiğim şeyler daha sonra seriden uzaklaştığı için manga sarmaya başladı bir süre sonra. Bunu zaten ilk videoda söylemiştim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Ondan önce arkadaşlar abone olarak ve videoyu beğenerek bana iki tıkta büyük bir destek olabilirsiniz. Hepinizden şu anda tam ekrandan çıkmanızı, abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Şimdi buyurun başlayalım. İlk olarak sondan başlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar birinci kısım bitip ikinci kısıma geçildiğinde bambaşka bir baş karakterle başlıyoruz hikayeye. Bu mangaka Fujimoto için bence cesur bir hamle. Tabii ki ne kadar cesur olup olmadığını serinin devamında tekrar bir değerlendirmemiz gerekecek. Mangaka Fujimoto birinci kısmı bitirdi ve ikinci kısma geçti. Bambaşka bir karakterin gözünden izlemeye başladık artık seriyi. Ve bu karakter de yine çok önemli bir iblis ile bağlantılı. Bu Mahşer'in dört atlısından biri olan Savaş İblisi. Çok güçlü bir iblis. Gücü de çok etkileyici. Zaten kısa sürede ilgi çekici bir hale geldi bence Savaş İblisi. Ya ben bu karakterden devam etmesine okeyim. Uzun bir süre Chainsaw Man gözükmeyecektir. Ama kısa sürede alıştığımı söyleyebilirim ben. Belli bir süre gözükmemesi sıkıntı değil. Hatta hiç gözükmese de olur. Ben çünkü yazarın kalemine güveniyorum yani. Karakterler için okumuyorum artık bir süre sonra. O yüzden ikinci kısım için heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. Birazcık ilerlesin konu, daha detaylı konuşuruz ikinci kısım hakkında. Şimdi isterseniz birinci kısma, yani Denji'li kısma geri dönelim. Makima'nın ne zaman bir kötü karakter çıkacağını bölüm bölüm bekliyorduk zaten diye ben düşünüyorum. Hepiniz öylesinizdir. Hadi Makima artık kötü karakter çık da rahatlayalım diye ben uzun süre okudum. Ve tabii ki Makima o birinci kısmın baş kötüsü olarak hikayesini sonlandırdı. Bir kere Makima'nın yaptığı şeylerin tutarlı bir raya oturduğunu düşünüyorum ben. Bunu çok güzel anlattı. Yani bak sen hiç kimseydin, hayatta hiçbir şeyin yoktu. Yani bir ekmeğe bile muhtaçtın. Ben sana her şeyi verdim. Sonra o her şeyi geri alıyorum şu anda ve çok büyük bir travma yaşatıyorum. Bu mantıklı yani, baktığın zaman tutarlı bir şey. Evet, Denji'nin sahip olduğu her şeyi ona Makima verdi diyebiliriz. Buna arkadaşlıkları da dahil. Sadece hani maddi şeyler olarak düşünmeyin. Kötü bir karakter olarak Makima'yı gayet kaliteli buldum. Yani sinir bozucu bir tarafı vardı. Gerçekten hani kötülüğü hissettiriyordu. Kendisinin gücünün de o hüküm iblisi olmasının da geçmişe Dönüp baktığımızda tutarlı bir yanı var. Hani çok önceden düşünüldüğü belli bunun. Yani aslında Makima ile ilgili söyleyebileceğim çok bir şey yok. Evet, seri boyunca her zaman gizemliliğini korudu, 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 merak ettirdi, ettirdi. Bir süre sonra artık kötü birisi çıkacağına emin olduk. Kötü çıkmasını bekledik ve kötü çıktığında da yani memnun olmadığım bir yeri olmadı diyebilirim. Güzel yaratılmış bir karakterdi. Seride her zaman sanki son düşman silah iblisi olacakmış gibi gitti, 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 gitti. Fakat asıl kötü Makima çıktı. Silah iblisi hakkında konuşayım. Silah iblisinin tasarımını beğendim. İlk geldiği bölüm çok etkileyiciydi. Gücü de çok çok iyiydi. Fakat işte Chainsaw Man triğini orada yaptı. Yani sizin her zaman son düşman gibi düşündüğünüz silah iblisi sadece bir çok önemli bir sahneye vesile olup ayrıldı aramızdan gibi oldu. O kısımdan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle Chainsaw Man mangasında sanırım beni en etkileyen yer Aki'nin ölümü. Yani o başta <clears throat> Makima'nın yanına gittikten sonra, silah iblisi geldikten sonra ölülerin listesi yazıldı ya. Ben bilerek onlara dikkatli bir şekilde baktım. Aki'nin zaten orada öldüğü yazıyordu. Fakat daha sonra silah iblisinin Aki'nin bedeninde olması, Makima'nın onu hükmüyle Denji'nin üzerine salması, daha sonra Denji'nin onun Aki olduğunu fark etmesi, hiç savaşmak istememesi ve öldürmek istememesine rağmen öldürmek zorunda kalması, masumlara zarar verdiği için. Aki'nin tarafından ise bu durumun çocukluğunda sanki Denji ile kar topu oynaması gibi resmedilmesi mükemmeldi. Ve Aki'nin çocukluğunda hani yalnız bir çocuk olduğunu, ailesinin hep onun kardeşine baktığını, kendisiyle pek ilgilenmediğini, hiçbir arkadaşı olmadığını görmüştük. Bu durumda hani onun Denji'nin iki çocuğun birbiriyle kar topu oynamasına bağlanması, öyle bir anlatım yapılması beni çok etkiledi. Chainsaw Man'deki en etkilendiğim kısımlar bu kısımlardı. Çünkü o noktaya kadar Denji, Aki ve hatta Power'ın arkadaşlıkları çok güzel ilerledi. Çok güzel bir noktaya vardı. Böyle bir son olması Aki tarafından gayet güzeldi. Ya bir kere ya seride birilerinin ölmesi zaten bence bir manga için <laughs> gayet shonenlerden çıkıp böyle seinenlere geldiğimiz zaman zaten hepimiz daha fazla etkileniyoruzdur. Çünkü shonenlerde böyle ölümlere alışkın değiliz ki devamında Power'ın da çok sürpriz bir şekilde öldüğünü gördük. İşte o Makima'nın bak ben zaten sana bunları verdim, bu da arkadaşlıkları, şimdi elinden çat diye alıyorum. Hani çok ani bir şekilde öldürmesi Power'ı çok etkileyiciydi. O Power'ın ölümüyle ilgili olan şikayetim şöyle arkadaşlar. İlk ölüm sahnesi mükemmeldi. Fakat Power daha sonra seriden çıkamadı. Denji'nin içerisinde tekrar bir böyle gözüktü gibi oldu. Yani tamam abi, yani ani bir ölümü etkili kılan şey ani olmasıdır. Yani orada ölüp bir daha da Power'ı hiç görmemeyi isterdim ben. Mesela Aki'de öyle oldu baktığımız zaman. Hani Power nedense bir türlü seriden çıkamadı gibi geldi bana. Ve böyle şey oldu, hani Denji'nin hayatındaki en önemli şey birden Power gibi oldu. Ama işte arkadaşlık üzerinden bu bak. Bunu iyi tutturmuş. Bu bir sevgi aşk ilişkisi değil. Bu arkadaşlık ilişkisi. Çok derinden bir olan arkadaşlık ilişkisi. Onun dışında tabii bu cehenneme gidilen, orada karanlık iblisiyle karşılaşılan sekanslar vardı. Karanlık iblisi daha önce hiç ölmemiş bir iblis.
Cehennemde yani şöyle bir sistem var ya, ben o sistemi çok sevdim. Hani ölüyor, cehenneme gidiyor, cehennemde ölünce dünyaya geliyor. İblislerde öyle bir şey var ya. Daha önce hiç dünyaya gelmemiş çünkü daha önce hiç öldüren olmamış. Böyle iblisler de var. Karanlık iblisinin orada gücüne şahit olmak. Orada da gene ani ölümlerin yaşanması. Ya pek çok kişi de orada öldü bu arada. O kısımlar çok iyiydi. Noel Baba mevzusu, orada aslında o kızın asıl Noel Baba olması, daha sonra onun karanlık iblisinin gücünü alması. O kısımlar da etkileyiciydi ama kellelerden ayak falan yaptı yani o Noel Baba o karanlık iblisinin gücünü aldıktan sonra o kadın. Abi ne kadar iyi bir görsel tercih emin değilim. Yani karakter olarak da çok konforlu bir şey değil. Görsel tercih olarak da böyle şey, hani iğrençlik gördüğün zaman bazen şey olursun ya, hayran kalırsın. Chainsaw Man'de bu çok defa oldu bu arada. Ulan ne tasarlamışsın yani, ne iğrenç bir şey tasarlamış dersin ya. Abi yok bu yani, bu sakil duruyordu yani. Ben keşke böyle yapmasaydın dedim. Tamam sen de hani garip yapacağım diye biraz Fujimoto fazla mı beyni yaktın dedim ben. O tasarım hoşuma gitmedi. 51. bölümden sonraki, yani ilk videodan sonra okuduğum kısımlardan sonra gelen karakterler arasında Quanzi sanırım benim için en sürprizi ve hayran kaldığım karakter oldu. Yani Quanzi gibi bir karakter beklemiyordum. Yani karakterin kendisini gördüğümde ona bu kadar hayran kalacağımı düşünmüyordum. Yani gene mangaka kendi fantazilerinden yola çıkarak bir şey tasarlamış herhalde diyordum ama çok kaliteli bir karakter çıktı Quanzi. Çok güçlü bir karakter çıktı. İlk iblis avcısı diye geçiyor bu arada kendisi ve o da ok iblisinin gücüne sahip. Hibrit gene bizim şey gibi, Denji gibi ve diğerleri gibi. Hem çok güçlü bir karakterdi hem karizmatik bir karakterdi. Ağırlığını da hiçbir zaman kaybetmedi. Sanırım bu ilk 51 bölümden sonra hikayeye katılan karakterler arasında en sevdiğim o oldu. Bu arada benim kafa yapımı hemen anlamışsınızdır. Zaten ilk kısımda da Kishibe'nin favori karakterim olduğunu söylemiştim. Şimdi de Quanzi'nin, zaten ikisinin bir ilişkisi varmış. Yani Kishibe buna gençliğinden beri aşıkmış falan. Yani iki favori karakterimin birbiriyle bir ilişkisi olması geçmişten gelen güzel bir tesadüf oldu. Demek ki benim ne tarz karakterler sevdiğim az çok belli. Bu diğer ülkelerden Denji'yi, yani Chainsaw Man'i avlamaya gelen avcıların olması beni heyecanlandırdı. O arkın başlangıcı beni heyecanlandırdı. Amerika'dan gelen bir üç kardeş vardı, şekil değiştirme özelliğine sahip olanlar. Onların da mesela seriye girişi heyecanlıydı. Genel olarak güzel bir sezondu. Beklentileri sonlara doğru tam karşıladı mı emin değilim ama Chainsaw Man zaten genelde çok ilginç, yani beklenmeyeni yaptığı için artık beklentilerin karşılanma gibi bir isteğim yok benim. Vallahi arkadaşlar böyle karışık konuşuyorum ama mesela şu anda yani şunu söylemezsem duramam. Ya seriye başladığımız çoğu karakter öldü ya. Neredeyse hepsi öldü. Ve bu beni çok etkiledi. Hepsi de böyle güzel güzel öldü. Yani doğal bir şekilde öldü. Hepsi böyle epik ölüm sahneleri falan yazılmadı hiçbirine. Hayatın akışı içerisinde öldüler yani. Bu beni Chainsaw Man için çok etkiledi. Sadece Akile Power değil de Melek İblis, ne bileyim o köpek balığı iblis, bir sürü kişi yani giren herkes öldü seride. Helal olsun yani. <laughs> Ben zaten beni tanıyanlar bilir. Ben böyle cesur ölümleri seviyorum. Özellikle bu tarz karanlık evrene sahip olan serilerde Bol bol ölüm olması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Sonu hakkında da konuşalım. Öyle kapatalım. Birinci kısmın finaline giden o son düzlük. Sonundan ne kadar memnun olduğuma emin değilim. Hatta şikayetim olan kısım burası da diyebilirim. Hani ya bu zamana kadar okuduğum her mangada neden bütün sonlar oldu bittiye geliyor bir türlü anlamadım. Yani çok güzel ilerliyor, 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 ilerliyor. Ama işte atıyorum o son düzlüğün 20-30 bölüm olması gerekirken hemen tak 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 birkaç bölümde o açıklanıyor, açıklanıyor, açıklanıyor. Hemen bir şey sonuca varıp bitiveriyor. Hadi elveda sonra gibi oluyor. Yani burada da öyle hissettim ya. Çok hızlı sonu geldi. Sona daha fazla vakit ayrılabilirdi. Chainsaw Man'in ne kadar güçlü olduğunu aslında tabii adını Chainsaw Man'den aldığı için belki de böyle bir şey yapmak zorunda hissetti kendini Fujimoto. Ben onu da çok beğendiğimi söyleyemem. Yani Chainsaw Man en böyle güçlü, en tanrısal iblis gibi oldu birden. Onun yediği şeylerin hani hayattan silinmesi, hani hafızalardan silinmesi gibi. Orada mesela Makima çok ilginç bir şeyler söyledi. İşte Nazi Almanya'sının yaptığı şu şeyler insanların aklından silindi. Orada bir sürü şey saydı ya. İşte insanın öldükten sonra ahiret yerine diğer 3 alternatif de olması insanların aklından silindi gene gibi böyle çok ilginç şeyler. Onu güzel sallamış yani Fujimoto. Buna değinecek mi bilmiyorum serinin devamında da. Gerçekten lan neler diyor bak, çok ilginç şeyler diyor oldum ben Makima. Chainsaw Man iblisi zamanında bunların hepsini hafızalardan silmiş. Makima da eğer Chainsaw Man'i yenemezsem zaten ben ona hayranım. <laughs> Onun elinden yenilmek bir onurdur. Ama yenersem tüm dünyayı kontrol edebilirim. Chainsaw Man'i de kontrol edip gibi bir amacı var mesela. Onu da finalde anlıyoruz. Ama Denji geri döndüğünde bu Chainsaw Man artık tamamen ele geçirmişti. Artık hibrit değil, sadece Chainsaw Man vardı. Cehenneme çekildi. Cehennemde katliam yapıp geri geldi. O gerçek Chainsaw Man'miş. O bizim Denji ile alakası yok. Hibrit form değil. Denji geri döndükten sonrası çok hızlı bitiverdi işte. Çıktı şeyin karşısına, Makima'nın karşısına çıkma kararı aldı. Bir şeyler oldu. Power'ın kanıyla oluşan testereyle kesti. Sonra Makima'yı yedi ve bitti. Ya buraların biraz da uzaması gerekmiyor muydu diye kendim kendime düşündüm. Ama önemli değil. Zaten şu anda devam eden bir seri. Bu bir final değil aslında. Yani birinci kısmın finali. Hüküm iblisi başka bir bedende tekrar ortaya çıktı. Denji ile yine bir ilişkisi oluştu. Bir çocuğun bedeninde. Yani hikayenin devamını çok merak ediyorum. Chainsaw Man çok iyiydi. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi final hakkında, bazı tasarımlar hakkında şikayetlerim olsa da totaline baktığında çok iyi bir seriydi. Güzel bir serüven yaşattı bana. Heyecan dolu, gizem dolu, aksiyon dolu. Evet, Chainsaw Man'i bitirdikten sonra hakkında çektiğim ilk video bu oldu arkadaşlar. Güncel olaylarla ilgili küçük küçük videolar gelebilir. Seri devam ettikçe belki daha inceleme tarzı övgü videoları gelebilir. Çünkü çok böyle övebileceğim yerler var. Artık bagajımızda Chainsaw Man de var arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.